Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok hoş, çok tatlı, çıtı pıtı bir model anlatacağım hanımlar. Modelimi başlamadım, sizlerle birlikte başlayacağız. Modelimin yapılışına geçmeden önce kanalıma abone olmadan izliyorsanız, abone olup yanındaki zil işaretini tıklarsanız yeni yüklediğim videolardan da anında haberdar olursunuz. Bana destek olmak için de beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Dilerseniz şimdi modelimizin yapılışına geçelim. Önce şöyle bir zürafamıza düğümümüzü atıyoruz hanımlar. Bakın. Bu şekilde. Buraya bir tane zürafa yaptım. İçine geri dönüyorum bakın. Buraya 4 tane pırpır yapacağım. 1 2 3 ve 4. Bakın. Bir sonraki zürafamı atlıyorum. 1 2, arada 3 tane zürafa bu yaptıktan sonra fil dişi yapıyorum hanımlar. Bakın. Şu şekilde. Bakın. Ara modelimiz de bu şekilde. Tekrar 3 tane zürafa yapıyorum. 2 ve 3. Bir zürafa yapıyorum. İçine geri dönüyorum.
Bakın bu şekilde ve buraya 4 tane pırpır yapacağım. 1, 2, 3 ve 4. Yine 3 tane zürafa yaptıktan sonra fil dişiyle devam ediyoruz hanımlar. Alt yeşil çimen kısmımız bu şekilde devam ediyor. Şimdi üst renkli kısmına geçeceğim. Pembe ipimi taktım geldim hanımlar. Bakın hemen şöyle ilk pırpırımın üzerine bir düğüm atıyorum. Bu şekilde bir sonrakine batıyorum. Bir zürafa yapıyorum. Bakın. Bir sonrakine ve bir sonrakine 3 zürafam oldu. Hemen şöyle şuradan son zürafamın içine geri dönüyorum. Bakın. Şöyle ortadaki zürafama batıp bir zürafa yapıyorum. Baştaki zürafama batıp bir zürafa yapıyorum. Yani 3, 2, 1 olarak zürafamızı tamamlıyoruz. Bakın buraya böyle bir badem yapıyoruz. Bademimizin tepesine geri çıkıyorum. Bakın. Şimdi şu şekilde ilk baştaki pırpırımızın üzerine inip buraya bir yuva yapıyorum. Bakın. Şimdi bu yuvamın içine tekli sinek kanadı dolduracağım. Ama önce şuraya bir boş sık iğne atıyoruz. 1. Bakın ikinci sinek kanadımı doldurdum. Şu şekilde üçüncüyü dolduruyorum.
4 oluyor şimdi. Ve son olarak 5.'yi dolduracağım. Bakın 5 tane gördüğünüz gibi tekli sinek kanadı yaptım. Hemen şuraya şu şekilde bir pırpır yapıyorum. Pırpır diyorum pardon, şöyle bir zürafa yapıyorum. Şu şekilde. Daha sonra tekrar bakın hemen şuraya iniyorum. Yine buraya da bir yuva yapıyorum. Bu sefer yuvamın tepesine geri çıkıyorum. Buraya da 5 tane tekli sinek kanadı hazırlayacağım. 1, 2, 3, dördüncü yapıyorum ve son olarak 5. yapıyorum. Evet, bakın modelimizin bir kısmı böyle, ipimizi buradan kesiyorum. Şimdi bir tane de beyazla yapıp geleceğim. Ondan sonra size üst pırpırını göstereceğim. Evet hanımlar, bakın bir tane de ben beyazla yaptım geldi. Şimdi beyaz ipimi aldım hanımlar. Bakın şu pembe modelimin üzerinde şu ortada bir tane zürafa pırpır bırakmıştık. Bakın onun içine de şu şekilde 3 tane pırpır yapıyoruz buraya da. Bakın. 1, 2 ve 3. Ve ipimizi buradan kesiyoruz. Ben bir tane de şu beyazın üstüne pembeyle yapıp geliyorum hemen. Evet hanımlar, bakın ben beyazın üstünü de pembeyle tamamladım geldim. Işıktan dolayı biraz sıkıntı yaşıyoruz. Şöyle göstereyim hanımlar. Çok tatlı, çok şıkır şıkır bir model oldu. Benim çok hoşuma gitti. İnşallah sizlerin de hoşuna gitmiştir hanımlar. Lütfen yorumlarda belirtin modelimi nasıl bulduğunuzu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim hanımlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.